Milyonlarca hacı adayı 5 Haziran Perşembe günü Arafat'ta vakfeye duracak. Öğle ve ikindi namazları öğle vaktinde birleştirilerek kılınacak. Akşam ve yatsı namazları da Müzdelife'de yatsı vaktinde cem edilecek. Peygamber Efendimiz hac Arafat'tır buyuruyor. Hacın üç farzından biri olan Arafat için hazırlıklarını tamamlayan milyonlarca hacı adayı ihrama girerek Rahmet Tepesi'ne hareket etti. Arafat'ta bütün hazırlıklar tamamlandı. Herhangi bir olumsuzluk veya izdiham yaşanmaması için alınan birçok tedbirin arasında drone ve helikopter kullanımı da bulunuyor. Mekke'nin yaklaşık 25 kilometre doğusunda yer alan Arafat, helikopterler ve dronlarla havadan an be an takip edilecek. Alınan görüntülerin anlık incelenerek olası bir olumsuzluğun önüne geçilmesi hedefleniyor. Türk hacı adaylarını Arafat'a ulaştıracak Diyanet İşleri Başkanlığı hacı adaylarının hacın rükünlerini yerine getirmeleri için hazırlıklarını tamamladı. Hacı adaylarının yüksek sıcaklık nedeniyle sağlık problemleri yaşamamaları için sanayi tipi klimalarla soğutulan yüksek çadırlar kuruldu. Yemek ve su ihtiyaçlarının karşılanması için de çalışma yapıldı. Hacı adayları için Arafat bölgesine Sahra Hastanesi kuruldu. Uzun yıllardır Mekke ve Medine'de bulunan Diyanet İşleri Başkanlığı hastanelerinde hacı adayları ve hacılara verilen sağlık hizmeti Arafat'ta da sürdürülecek. Arafat'ta geceyi dua ve ibadetle geçirecek olan hacı adayları için irşat ekiplerince irşat programı düzenlenecek. Kur'an-ı Kerim tilaveti ve ilahilerinde yer alacağı program merkezi ses sistemiyle çadırlara ulaştırılacak. Arife günü hacı adayları Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın yapacağı duayla vakfeye duracak. Erbaş'ın yapacağı vakfe duası Türkiye'den de canlı yayınla izlenebilecek.